Bunu üçüncü defa e, yapmamızdan gayet gurur duyuyoruz. Sizlerle gurur duyuyorum. Çünkü bazen bakıyorum, ben kendi öğrencilerim var burada. Biz emekli olmaya yakın adayız ama onlar daha genç ve dinamik. Yine aramızda en yaşlı öğretmenlerimizden e, Rifat Bey var, Rifat Yağcı Bey var. E, şimdi ama Rifat Bey benden yaşlı ve büyüğümüz. E, yıllarca burada öğretmenlik yapmış. E, hemen hemen benim haricimdeki bütün e, öğrencilerimiz, mezunlarımız onun öğrencileri. Önce kendisinin e, görüşlerini almak üzere mikrofona davet ediyorum.
Arsin Lisesi'nin üçüncü geleneksel pilav günü yoğun katılımla yapıldı. Arsin Lisesi'nde düzenlenen pilav gününe Arsin Belediye Başkanı Erdem Şen, Arsin Lisesi Müdürü İbrahim Aktürk, Arsin Lisesi'nin öğretmenleri ve Arsin Lisesi mezunları katıldı. Arsin Lisesi'nin doksan dördüncü yılı mezunlarının yoğun katılımıyla pilav gününde yer almaları da dikkat çekiciydi. Arsin Lisesi'nin ilk öğretmenlerinden Rıfat Yağcı yaptığı konuşmada Arsin Lisesi ocağı yıllar geçtikçe büyüyen bir alev haline gelmiştir. Var olan sevgi yumağını daha da büyütmek bizim için ayrı bir gurur vesilesi olacaktır dedi.
Bu güzel gün insanların yüzünü gökyüzüne döndüğü, günlerdir yağmur beklediği bir gün. Bu güzel günün bu yağmurla daha da anlam kazandığını düşünüyorum. Aranızda öğrencilerim var. O öğrencilerimin bir kısmının da emekli olduğunu, emeklilik noktasına geldiğini görüyorum. Bizden sonra bu Arsin Lisesi'nin, hatta Arsin Spor'un kurucuları arasındayım ben. Ve hep kulağım, gözüm Arsin Lisesi'nin başarılarında, Arsin Spor'un başarılarında olmuştur.
Arsin Lisesi mezunu Doktor Seyit Hisoğlu da burada sizlerle olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Gelecek yıl daha fazla öğretmenimizin de aramızda olmasını bekliyorum. Okulumuzu hep birlikte daha iyi seviyelere getirebiliriz dedi.
Ee, eski defterler nokta com Arsin diye bir sitemiz. Burada biz doksan dört mezunlar olarak herkesle görüşüyoruz. Ama e, bir şekilde e, buraya herkesin işi olduğu için bir şekilde maddelerle gelemediler.
O yüzden ama yapmamız gereken okul yönetimine yardım etmek. Bunun katılımını arttırmak için herkes bir kişi getirirse burada yaklaşık elli kişi var, yüz kişi oluruz. Tabi o gelecek olan bir kişi de bir kişi getirirse ikiye katlar her zaman sayı. O yüzden e, okul yönetimi yardımcı olmak daha faydalı olduğunu düşünüyorum. E, bizim internet sitemizde herkes girebilir. Serkan istersen burada e, herkese açalım o zaman okul lise mezunu. doksan dörde genişletelim. E, Arsin Lisesi mezunları yapalım ve herkes katılsın internet sitesine, buluşalım. Yani orada şey yok. Sınır koymuyor. Bunu kaldıralım bu sınır mezunlarını.
Arsin Belediye Başkanı Erdem Şen de Arsin Lisemize sahip çıkmak gerekiyor. Biz bu anlamda Arsin Lisemize spor salonu yaptık. Lisemizin diğer eksikliklerini de kısa zamanda çözeceğiz diye konuştu.
Üç yıl önce başladık değil mi? Yaklaşık üçüncüsü bu. Ee, bugün genç arkadaşları ki onlar da artık yaşlanıyor ama onları da aramızda görmekten dolayı mutluyum. Dolayısıyla liseye sahip çıkmak gerekiyor. Üç, e, geçen yıldan bugüne ne değişti? Değişen ne? İnsanlar bir yaş daha yaşlandı veya olgunlaştı. Değişen ne? Bir spor salonu Arsin'de, Arsin Lisesi'nde okuyanların hizmetine girdi. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişilik bir spor salonu. Dolayısıyla burada okuyanlar, şu anda lise dörtte olanlar üzgünler, lise üçte olanlar üzgünler. Ya biz burada oynayamadık ve biz gidiyoruz. İşte lise bire başlayacak olanlar burada oynayacaklar. Keşke bizim zamanımızda diyorlar. Keşkeleri fazlalaştırmamak için yoğun bir çalışma içindeyiz. Diyoruz ki Arsin Lisesi'nde okuyanlar da diğer lisede okuyanlar gibi güzel imkanlara sahip olmaları gerekiyor. Ee, hocaların gayretleriyle ve sizlerin gayretleriyle inşallah bunları başaracağız.